Biri bana haksızlık karşısında nasıl davranırım diye sormuş, hemen cevaplıyorum. Aslında asıl soru şu: haksızlığa uğradığında erdemli kalabiliyor musun? Benim bu hayattan anladığım şu, insanlar kendilerine yapılan kötülüğe çok ciddi odaklanıyorlar. Ve o sana yapılan kötülükten sonra neye dönüştüğünü göremiyorsun bile. Sana bir tokat atıldığında ellerin yumruk yapıyorsa dikkat et. Belki de sen de vurmaya hazırlanıyorsundur. Ben bir haksızlıkla karşılaştığımda önce şunu sorarım. Bana yapılan mı daha büyük tehlike yoksa benim buna vereceğim tepki mi? Çünkü bana yapılan haksızlık benim kontrolüm dışında bir şeydir. Onu kontrol edemem. Ama ona verdiğim cevap, yani kendi karakterim, kendi ruhum bana aittir. Ve insanın gerçek sınavı bence burada başlıyor. Bir adam bana iftira atabilir, malımı elimden alabilir, onurumla oynayabilir. Ama ben onun yaptıklarına karşılık yalan söylersem, intikam güdersem, erdemi bir kenara koyarsam, o zaman sadece o değil ben de haksızlık etmiş olurum. Böylece bir haksızlık ikiye katlanır ve ben de ruhumu kaybederim. Şuna çok eminim, bir kötülüğe karşı yapılabilecek en büyük yanlış ona cevap vermektir. Benim inancım şudur, adalet dışarıdan gelen bir nimet değil, İçeride inşa edilen bir karakterdir. Ve karakter en çok haksızlığa uğradığında kendini belli eder. Öyleyse sana bir haksızlık yapıldığında bağırmadan önce düşün. İntikam almadan önce yüreğini yokla. Çünkü intikam adaleti değil tatmini arar. Ama bilgi olan adaleti arzular. Ve adalet bazen susmaktır. Bazen konuşmaktır. Ama daima içsel bir doğrulukla yapılır. Benim yolum bellidir. Haksızlığa erdemle cevap veririm ben. Çünkü asıl zafer başkasına üstün gelmekte değil, kendine yenilmemektedir. Let's go.